Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yeşilvadi'ye geldik yine arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve burada da bir vlog çekeceğiz. Arkadaşlar kardeşim de böyle giyindi. Ben de pespembe, kardeşim de kıpkırmızı.
Arkadaşlar kebap yiyorum. Kebap yiyorum, hoya yiyorum.
Arkadaşlar şimdi de yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar kuzenlerim, ablam, abim de var.
Arkadaşlar şimdi yiyelim.
Arkadaşlar ve bu da abim adı İsmail. <laughs> Bu da kuzenim adı Sami. Bu da diğer kuzenim adı Çiğdem. Bu da ablam adı Dilşan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğimizi yedik ve şimdi çayımızı yaptık. Burada da kuzenim ve ablam var. Arkadaşlar kuzenimiz de buraya geldi, İstanbul'daydı. Şimdi soracağım, Gaziantep mi güzel yoksa İstanbul mu? Bak şimdi abla. İstanbul mu güzel, Gaziantep mi?
Bence Gaziantep daha güzel. Çünkü siz varsınız burada.
Yok yani biz değil. Orada da tamam da orada da herkes var ama hangi yer daha geniş?
Geniş olarak İstanbul daha geniş, daha güzel.
Evet.
Bir gün gelirsiniz inşallah, burada video çekersiniz.
İnşallah geliriz.
İnşallah sence neresi daha güzel?
İstanbul'da orada Galata Kulesi, Kız Kulesi var. Tabii ki de camileri var.
Evet.
Yani İstanbul. Ben de İstanbul.
Evet, İstanbul bence.
Bir şey soracağım size. Hangi ülkede olmak isterdiniz?
Önce ben mi söyleyeyim?
Evet sen.
Ben Kanada'da ya da bir Avrupa ülkesinde olmak isterdim.
Sıra bende. Ben de yine de Amerika. Küçüklüğümden beri Amerika'ya gitmek istiyordum. Sen abla?
Ben de İtalya'ya gitmek isterdim.
Şimdi Türkiye'de hangi yer? Sen söyle.
Hangi şehir?
Evet şey.
Türkiye'de ben Karadeniz'i merak ediyorum. Büyük ihtimalle Rize'nin yaylalarını görmek isterdim.
Ben de Akdeniz'e gitmek istiyordum ve İstanbul'da çok gezmek istiyordum. Kız Kulesi'ni görmek istiyorum. Galata Kulesi'ni görmek istiyorum. O camileri görmek istiyorum. Abla sen?
Ben de Nevşehir'e gitmek isterdim.
Evet.
Nevşehir, Kapadokya.
Çok güzel. Hadi.
Onun dışında ne konuşalım?
Bilmem. Okulunuzla ilgili kaçıncı sınıfa geçtin?
Ben 11. sınıfa geçtim.
Daha yeni bölüm seçtim. İnşallah güzel olacak. Nursin sen?
Ben 3. sınıfa geçtim. İkinciydim ablam.
Ben de 10. sınıfa geçtim.
Evet. Benim abim de zaten o da 11'e mi geçti?
Evet, 11'e geçtim.
He, 11'e, bunun abisi de 11'e geçti.
Evet.
İkisi de
Hepimiz 11. sınıf.
Bu 10, ben tek 3. Kardeşim de okula gitmiyor, daha küçük yaşı. İşte okulda sen seviyor muydun okulu kış?
Ben okulu seviyorum. Kış da çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar ben Nursin'in kuzeni Silda. Bugün biz Nursin'le isimlerimizin anlamını konuşacağız. Nursin ve Dilşan'la.
Evet.
Evet Nursin, önce sen.
Sen de.
Önce ben mi konuşayım?
Evet.
Peki. Benim adım Silda. İsmim Almanca kökenli ve savaşçı kadın anlamına geliyor. Nursin sen?
Benimki de ay ışığı demek ve Türkçe'de iki adım var. Birisi Aynur, birisi de Nursin.
İkisi de çok güzel.
Evet.
Benim ismim de Dilşan, anlamı ise mutlu kalp, gönül demek.
Dilşan sen? Evet.
Evet.
Bu kadar da görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bunda küçük, bunda büyük. Anneciğim! Anneciğim! Arkadaşlar bunda yemek kırmızı yemek.
Arkadaşlar burası at yeri. Şimdi ata bineceğiz. Arkadaşlar izin verirseler ata bineceğiz gördüğünüz gibi. İzin vermezse de tek oraya bakıp gideceğiz.
Arkadaşlar şurada çiçek var. Şimdi yemek yiyor.
Arkadaşlar burası at yeri, ata bineceğiz şimdi. Ablam ve kuzenim ve ben, kardeşim binemeyecek çünkü kardeşim küçük.
Labubu.
Arkadaşlar burası da böyle gördüğünüz gibi burası da at yeri var. Ata bineceğiz şimdi. Kuzenim, ben ve ablam binecek.
Çalışanlardan.
Bugün ata binemedik çünkü geç gelmişiz. Başka bir gün bineriz.
Şimdi burada bir mağaza var. Buraya geldik. Çanta yeri burası.
Merhabalar. Biz atlara binmeye gittik ama atlar bugün ya binemiyormuşuz galiba. Atların yanında bir tane AVM bulduk. Yeni kıyafetler aldık. Eve gidince size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi AVM'den aldığımız kıyafetleri göstereceğiz.
Evet. At çiftliğinin yanında bir tane Olgunlar Giyim diye bir yer vardı. Biz oradan birkaç tane kıyafet aldık. Öncelikle ben de Dilşan böyle uyumlu iki tane tişört aldık. Şöyle göstereyim. Böyle. İkisi de aynı zaten. Bir de bunlar için pijamalar aldık. Bu Dilşan'ın. Şöyle uzat. Diğeri de benim ama
Pislik olmasın arkadaşlar. Pislik olmasın.
Evet. Bu da benimki. Bir de Dilşan için şöyle siyah bir tane pijama aldım. Hayır. Bu annem için aldığım bir tane bluz. Şöyle. Bu da Dilşan'ın diğer pijaması. Siyah. Bu da benim aldığım. Şöyle. Olgunlar AVM'de çok şey yoktu. Çocuklar için bir kıyafet yoktu. Sadece olgunların kıyafetleri var. Bariz bir şekilde. Evet.
Nursin'e de bir şey alamadık.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.